Yeni bir videodan herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir tarif ile geldim. Artık bayat ekmeklerimizi atmıyoruz, değerlendiriyoruz. Oldukça lezzetli ve çocukların da çok seveceği güzel bir tarif. Sözü çok uzatmadan hemen yapım aşamasına geçelim. Şöyle bir adet ekmeğimi dilimlere kesiyorum. Ben orta kalınlıkta olacak şekilde dilimliyorum. Sizler eğer daha ince veya kalın seviyorsanız o şekilde de dilimlere ayırabilirsiniz. Ekmeğimizi dilimledikten sonra o bir köşede beklerken hemen biz harcımızı hazırlayalım. Karıştırma kabımın içerisine 2 adet yumurta, 1 adet küp küp doğradığım domates, yarım çay bardağı süt, rendelenmiş kaşar peynirim, ince ince kıyılmış maydanoz ve daha sonra tatlı kırmızı toz biber ve tuz ve çeyrek çay bardağı da sıvı yağ ekleyip harcımı güzelce karıştırıyorum. Bu benim tercih ettiğim baharatlar. Sizler hangi baharatı seviyorsanız bu aşamada onları da ekleyebilirsiniz. Ben en çok tatlı kırmızı toz biberi yakıştırıyorum. Evet, şimdi dilimlediğim ekmeklerimi harcıma batırıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime diziyorum. Sizler de benim gibi klasik kahvaltılardan sıkıldıysanız gerçekten güzel bir alternatif. Çocuklar da çok seviyor. Çok çok lezzetli oluyor. Bu arada fırınımı da 175 dereceye ayarladım. Kasede kalan harcı da ekmeklerin üzerine güzelce yerleştiriyorum. Üzerine biraz daha rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Fırına göndermeden önce üzerine sucuk dilimleri de ekliyorum. Seviyorsanız mutlaka koymanızı tavsiye ederim. Gerçekten farklı bir lezzet katıyor. Şimdiden bile oldukça lezzetli görünüyor arkadaşlar. Mini pizza tadında oluyor. Mutlaka deneyin. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi fırına gönderiyorum. Üstü kızarana kadar pişiriyorum.
Ekmek dilimlerimiz hazır. Şahane görünüyor arkadaşlar. Her yaptığımda inanın kaç tane yediğimi bilmiyorum. Hem bayat ekmeklerimizi değerlendiriyoruz hem de kahvaltılarımız için gerçekten güzel bir tarif. Sizlere hemen şöyle yakından da göstermek isterim. Umarım sizler de yapar, beğenir, afiyetle tüketirsiniz. YouTube kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki güzel tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.